Sınırda Sınırsız Eğitim Projesini tekrar konuşmak üzere Çukurca İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Ceyhan Doğan hattımızda olacak. Kendisine Sınırda Sınırsız Eğitim Projesi ile neleri hedeflediklerini soracağız. Sınırda Sınırsız Eğitim Projesi kapsamında yapılan faaliyetleri kendisine soracağız. Sayın Ceyhan Doğan, Çukurca İlçe Milli Eğitim Müdürü hattımızda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş gördük Bilge Hanım. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sizlerin aracılığınızla cennet vatanımızın, ilimizin güzide ilçesi sınırın sıfır noktasından bütün izleyicilerimize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Biz de size saygılarımızı sunuyoruz efendim. Biraz önce Sayın Hasan Kurt'la biraz bahsettik projeden ama sizden detayları alalım isterseniz. Hem Sınırda Sınırsız Eğitim Projesi'yle neyi hedefliyorsunuz ve fa- içerisindeki faaliyetler nelerdir?
Sınırda Sınırsız Eğitim Projesi Sayın Kaymakamımız Hasan Kurt da belirttiği gibi uzun bir zamandır bir salgın sürecini yaşıyorduk. Çocuklarımız evlerinde hapsolmuşlar, öğretmenlerimiz yine ekran üzerinde çocuklarımıza eğitim vermeye çalışıyorlardı. Biz de düşündük, taşındık Sayın Kaymakamımızla, öğretmenlerimizle, okul müdürlerimizle, İl Milli Eğitim Müdürümüzle bu konuları biz konuştuk, ne yapabiliriz diye, neler yapabiliriz, nasıl bir sinerji yaratabiliriz, nasıl bir heyecan yaratabiliriz, bu salgın sürecinde oluşan öğrenim kayıpları nasıl bertaraf edebiliriz? Bunu konuştuk ve bir projeyi biz ortaya çıkardık Eylül ayında. Sınırda Sınırsız Eğitim Projesi Kaymakamlığımız, belediyemiz, Hakkari İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Hakkari Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından yirmi dört Eylül'de protokolümüz imzalanarak hayata geçirdik. Tabii proje çok kapsamlı bir projedir. Bu proje kapsamında yirmi iki kurulumuz var. Bütün öğretmenlerimiz büyük bir fedakarlıkla, gönüllü bir şekilde bu projede yer alıyorlar. Ee, aynı zamanda e, Sayın Kaymakamımızın çok büyük destekleri, Sayın Valimizin çok önemli katkıları, Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzün, belediyemizin, Gençlik Spor'un büyük katkılarıyla projemizi sürdürüyoruz.
Hı.
Tabii ilçemizde D Y K kurslarımız, akşam etütleri, soru hazırlama e, havuzu, bütün öğretmen arkadaşlarım, kurulda yer alan bütün öğretmen arkadaşlarım e, bu konuyla alakalı büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Tabii biz dezavantajlı bir e, ilçede görev yapıyoruz. Burası aileler çok kalabalık. Belki evlerinde e, çalışma imkanı olmayan çocuklarımız da olabiliyor. Bu anlamda akşam etütleri düzenliyoruz. Her akşam e, öğretmenlerimiz gönüllü bir şekilde dört saat, beş saat okullarımıza giderek çocuklarımızın hem sorularını çözüyorlar, hem konu eksiğini gidermeye çalışıyorlar ve bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yine bir diğer ayağı kültür edebiyat faaliyetlerimiz var Bilge Hanım. Bu bizim için aslında çok önemlidir.
Sayın Valimizin de başlattığı bir kitap bir insan projesi yine ilçemizde de devam ettiriyoruz. Bu bütün okullarımızda, bütün sınıflarımızda aldığımız kitaplar, kitaplıklar yine eş zamanlı olarak hem ilçe merkezinde hem köylerde sabahın belli bir saatinde kitaplar okunur. O kitap bittikten sonra o kitap hakkında şiir yarışmaları, kompozisyon yarışmaları, resim yarışmaları yapılıyor. Ee, yine Kültür Edebiyat Kurulumuz bu yarışmalarda dereceye giren çocukları belirleyip ve bu çocuklarımızı biz ödüllendiriyoruz. Aslında bu bizim için çok önemli. Çünkü çocukları da kitap okumaya teşvik ediyoruz. Yine bir diğer ayağı e, Çukurca Öğretmen Akademileri Programı. Bu bizim için muazzam bir proje aslında.
Hı hı.
Belki Çukurca tarihinde bir ilktir. Bir ilki yaşatıyoruz burada ve projemizi aslında biz akademilerle başlattık. Farklı üniversitelerden farklı hocalarımız ilçemize geliyorlar, öğretmenlerimiz de bir araya geliyorlar. Hem öğretmenlerimizin mesleki anlamında katkı sunuyorlar, hem de moral motivasyon noktasında da çok önemli katkıları oluyor. Bugün de bizim bir programımız var yine saat birde. Kastamonu Üniversitesi'nden doçent Doktor Tunay Hocam gelmiş. Hem öğretmenlerimiz de hem velilerimiz de bir araya geleceklerdir. Bu bizim için gerçekten önemli bir program. Biz de heyecanla zaten saat biri bekliyor olacağız.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ederiz efendim katıldığınız için programımıza. Çok değerli bilgiler.
Ben teşekkür ediyorum. Bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz de sınır biz de Sınırda Sınırsız Eğitim Projesi'nin çok başarılı olmasını diliyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Kısa bir araya gidiyoruz efendim. Aradan sonra tekrar birlikte olacağız.